Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ama bildiğiniz gibi değil. Bu Minecraft çok değişik. Mesela bakın. Burada ne var? Bir tane e, korkuluk var mesela. Yemin ederim ben yapmamışım arkadaşlar. Yemin ediyorum. Mesela kamp da var. Ah bak, kamp da burada. Daha yeni gördüm. İleride de böyle şato gibi bir şey vardı. Onu görür müyüz bilmiyorum ama size göstereyim bari sizin için diyoruz. Ama arkadaşlar bu Minecraft ciddiyim çok garip bir Minecraft. Bildiğiniz Minecraft'lar gibi değil yani. Her şey var. Envanterimi de biliyor, görüyorsunuz. Buralarda mıydı ya? Ben bu ağaçları da görmedim. Nerede ya o? Gösteremeyeceğim galiba ama zaten buluruz ileride. Al bak. Mesela burada da ev var. Hiç garip değil ya. Az önce şato gördük biz. Yani onu neden önceden kayıt almamıştım bilmiyorum ama. Bakın mesela ev. Bildiğin ev. Baksanıza yani. Yemin ederim ama ciddiyim ben yapmamışım. Ben zaten öyle yapamam. Ama çok şey var. Eh bak şato. İşte şato. Şato gibi değil ama. Bakın yani. Bunu zaten inanmışsınızdır. Ben böyle bir şey hiç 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 yapamam. Görüyor musunuz? Bak arkasında sandık var. Böyle şeyler var. Ben bunlara baktım yani. Bile ben bunlara baktım ya. Bak bunun arkasında da var. Ama bir sefer olmayacak galiba. Bunda sandık yok. Yani olmayacak dedim. Böyle yani. Minecraft'ta her şey var. Bak mesela şular da var. Görüyor musunuz? Böyle taş gördünüz mü? Resmen yemin ederim. Görüyor musunuz? Mızrak falan da var. Arkadaşlar böyle çok garip bir Minecraft. Ama paralının aynısını resmen. Ama öyle şeyler bulamıyorsun. Aa bak ikinci ev. Ta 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 tam.
Gördünüz mü? Böyle Minecraft olur mu ya? Olur mu ya? Arkadaşlar yemin ederim böyle bir Minecraft yok. İçeride de misafir var. Ben de buraya geleyim. Bu Minecraft'la neden video çekmiyorum dedim. Ama yemin ederim öyle böyle değil Minecraft ya. Görüyor musunuz? İkinci kap yerimiz. Yandık yandık. Böyle bir yatak var mı? Bak yatak çok uzakta. Bir, bir yatakmış ha. Bak yatak çok uzakta. Görüyor musunuz? Yatak yani. Yemin ederim gördüğüm am en manyak şey. Heh, ikinci. Yani üçüncü. Bu nedir? Bu nedir? Sandıkta da güzel şeyler var. Bazı sandıklarda. Çok garip bir Minecraft. Oha! Ama ben bunu görmedim lan, bu ne? Ananı satayım arkadaşlar. Oha, bir sürü altın. Ben biz yaratıcı moddayız. Yaratıcı moddan çıkacağım şimdi, bunları alacağım. Abi çok iyi ya. İkinci sandığımız bunda da. Ana ben bunları bilmiyordum arkadaşlar. Bu arada bu ar bu Minecraft'la arkadaşlık yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama nasıl? Bunlar yiyebiliyor. Odun kömürü. Normal yani yiyebiliyor. Kapıyı oraya mı koydunuz? Yeme yeme. Bu ne? Musluk galiba. Ono. O çok iyi yapmışlar. Bu ne? Ama arkadaşlar çok garip bir Minecraft değil mi? Minecraft. Burada da yani burası da güzel. Şu an test ediyorum. Size göstermek için zaten bu Minecraft'ı açtım. Bunu biz görmüştük galiba. Bunu biz gördük mü? Dur san... O ne lan?
Uhu, bu ne? Bak sarı lacivert. Fener. Arkadaşlar Fenerbahçe olanlar bu videoya bir like. Galatasaray e, da abone olsun. Beşiktaş da yorum yapsın. Olur mu arkadaşlar? Sizden bekler miyim? Beklerim yani. Biraz yüzde otuz. Çünkü çoğu videoma like atmıyorsunuz. Like atınız ya. Like atınız. Evet arkadaşlar. Like atın, like like. Dur ya. Bir hedef yapacağım. Bu. Bu. Arkadaşlar. Bizim de bizimki de geldi. Öp. Ne oldu bebeğim? Öp. Neyi? Of. Ehe. Arkadaşlar. Bu arada size iki dakika durun. O kimisi tamir edin. Tabii ki de bebek. Bebek. Hmm. Camları kıralım. Vay. Bu evde yaşayanlar zengin. Baksana. Vay vay vay. Bir eksiğimiz var. Köy yok. Önceden ben görmüştüm de. Bu ne? Bu ne lan? Bu ne? Bu ne lan? O ne biçim? Tövbe estağfurullah. Bu evi hiç beğenmedim. Oo, şu da çok garip. Bakın. Buradan ben hediye göndereceğim. İşiyorum şu an. Hediye. Oho. <laughs> Şimdi bir hedef e, kuracağım. Nasıl bir hedef? Uy domuz, uy domuz, nasıl da geliyorsun? Uy domuz, uy domuz, nasıl da?
Spiderman. Görünmez zombi var bu oyunda. Garip yani. Ciddiyim, çok garip. Yok ha. Yok ya. Bu sığmadı. Şimdi sığar mı? Sığar herhalde. Sığar şimdi. Sar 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 sar. Hı, hı. Şimdi. Ay, şunu kıralım. Hopla. Anlayanlar anladı şimdiden. Hadi bakalım. Eğer eğer buraya gelirse on like, buraya gelirse yirmi like, buraya gelirse de elli like. Anlaştık mı? Anlaşalım. Hadi, hadi, hadi. Hadi bakalım. Şimdi uzaklaşalım. Burası yeter. Hadi bakalım. Ya Allah, bismillah. Hayır ya. Neyse, elli like'ı vuramadık. Ee, hadi. üç hakkımız olsun. Ne kadar gelirse o kadar like. Hadi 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 hadi. Hadi. Orası kaç like'tı? yirmi. Evet. Dur. Aha. Nere? Yine mi ya? Yine yirmi. Dur. Şu sayılmaz. kırk like toplam. Hadi. doksan like olsun. Videomuz doksan olsun yeter. Ya altmış like. Hadi bakalım. Bakalım kaç abone. Aboneyi galiba yüksek tutamayacağım. Hadi hadi. Burası on, tamam mı? Burası on. Burası yirmi. Burası da elli. Hadi. Bir sefer vuracağım. Şöyle.
Ne vurdum? elli abone. Yemin ederim. Yemin ederim vurdu. elli abone. <laughs> Hadi bu kadar sevinmeyeceğim. Çünkü belki yapmazsınız. Çünkü çoğu videomu yapmıyorsunuz. Aha. Yemin ederim yine elli. Hadi yüz elli abone. Like'ı bir kez daha yapacağım. Çok az kalıyor. Aha. yüz elli abone oldum. Yemin ederim. yüz elli abone ve doksandık. doksan like. Ya. yüz on like. Tamam. yüz on like. yüz otuz like. Olmasın. yüz otuz like ya. Hadi bunu eğer çok uzaktan çekeceğim. Eğer buraya gelirse yüz olur. Hadi hadi hadi. Çok uzaktan ama. Tamam, burası yeter. Hatta biraz daha. Hatta biraz yana da gideceğim. Zorlaşsın iyice. Ya ben yana kayacaktım, yana. Evet evet. Ben yana kayacaktım. Ben yana kayacaktım. Hayır hayır. Saymam. Saymam. Ben yana kayacaktım. Ben yana kayacaktım. Tamam hadi buradan. Ha ileride şurada bir tane şurada var. Bir tane de şurada var. Şuraya da gideceğiz. Şurada da bir tane var. Şurada da yani. Tam olarak şurada. Heh, neyse. Tamam artık yeter. Hadi o sayılmıyordu. Duvara yapıştım resmen ya. Hadi. Nereye gitti? Ah be. elli like hadi. Çok uzaktayım. Hadi bu da bir başarı. Belki vuramayacaktım. Ee, yüz on ve yüz altmış like ve yüz abone. Çok mu tuttum? Neyse. Çünkü bu Minecraft çok değişik. Şimdi oraya gideceğiz.
E bu F B'li olan. Yo yo buraya gelmiştik. Hala buraya da gelmiştik. Başka yerleri keşfedeceğiz şimdi. Buraları yapmışız zaten. Özür dilerim, sizi merak getirdim. Bunlar var mıydı? Bu var mıydı? Sanki ben yaptım. Zombilere baksan. Kafasız seni. Sen evlatsız seni. Seni gidi evlatsız şerefsiz. Zombiler var. Burada kamp yapıyorum. Allah! Bir iyilik yapacağım. Öbür taraftan giriliyor. Yoksa girilmiyor mu? Ne? Girdim. Ana burada kamp yapıyorlar. Hadi size ne yapayım? Buranın içine ne koyayım? Kamp yaşayanlar için. Hiçbir şey. Ben çünkü kötü birisiyim. Hey hey hey. Şaka yaptım tabii ki de. Geri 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 git. Zaten kimse yaşamıyor. Terk edilmiş resmen. Arkadaşlar ben size küçüklüğümden iki tane olan şey anlatacağım. Küçükken bunları doğru sanıyordum. Ne biliyor musunuz? Vergisiz telefonları para vermeden alıyoruz sanıyordum. İkincisi de ya direkt unuttum ya. Neyse aklıma gelince söyleyeceğim. Yemin ederim çok garip. Bak bunun kadar garip bir şey görmemişim. Hiç böyle bir şey görmedim abi. Bu ne? Bu ne? Galiba dinozor şeyi. Burası kaçıncı yıldan kalma? Yoksa dinozor olduğu yol şeyde dinozor olduğu yıllarda böyle kare ya ben kare bloklar mı vardı? No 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 don don don. Bu olmazsa olmaz zaten. Yemin ederim. Kuyu var. Yemin ederim ya.
Ama ciddiyim arkadaşlar. Bu Minecraft çok e, yani garip bir şey Minecraft. Oyun oyunun ismini video çıkışında söyleyeceğim. Görüyor musunuz? Çok garip. Birazcık misafir var. Ses gelebilir. Orada lan o ses ne? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır kardeş? Sen hayırdır lan? Sen hayırdır? Lan ikinci arkadaşını da mı çağırdın ne? Korkak şey seni. Öldü bu tanesi. Havada nasıl kalıyor lan bu? Bu havada nasıl kalıyor? Bu havada nasıl kalıyor? Cevap ver lan bana. O sırrı bana da söyle. Ben uçabiliyorum ama sen uçamazsın. Bu Minecraft'ta tek uçmuş kişi benim. Onu Arkadaşlar bu aralar video çekmiyorum. Okullar başladı çünkü. Ben de okula gidiyorum. Ben de cici. Gittim ama. Ve ikinci kuyu. Eğer bunu kırarsak su akmıyor. Çok garip. Çok. Bence bir videonun sonuna gelmeliyiz arkadaşlar. Lütfen aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Neyse ya. Son bir şey size göstereceğim. Onu da bularak mı? Bularak yani yapacağız. Ya ya na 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 no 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 no. Oha, o ne lan? Ve sizin şansınıza bu çıktı. Tek bir şey dedim. İki ve üç diyecektim. Ana! Köy var burada. Ben de tam demiştim ki köy yok bu Minecraft'ta, varmış. Hatta demir golem de varmış. Kedicik. Kedicik. Minnak kedicik. Minnak kedicik. Bu Minecraft'ta tek garip olan şey, kedilere yaklaştım ama kaçmıyor. Gerçek hayatta ben kedilere yaklaşıyorum arkadaşlar. Kaçıyorlar hemen. Görüyor musunuz? Bu Minecraft'ta olmayan şey yok.
O ne lan? He. Bir yükseltiyor. Bence artık videonun sonuna gelelim. Aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Dur lan. Şaka yaptım arkadaşlar. Yeter artık. Yeter. Bu neymiş? Tamam arkadaşlar. Bence artık e, size oyun adını göstereyim. Merakınız içinde kalmasın derim. Neyse artık yani. Vallahi iyi ki de videoyu e, şey yapmamışım yani, kapatmamışım. Madene bak ya. Kocaman kocaman. Bir büyük bir ma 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 ma, ma, ma. Neyse. Şimdi oyunun adını vereceğim. Biraz daha araştırın. Aha. Vallahi ben bu evlerde yüzde yüz bir şey olur. Çıka çıka. Aman. Bak ben ne dedim? Altın çıktı ama. Neyse. Artık videonun altını adını vermeliyim. Değil mi? Öyle değil mi? Hadi bakalım o zaman. Çıkıyorum. İyi. Arkadaşlar. Oyunun adı Craftsman. Şurada gözüküyor yani. Şurada göremiyorsunuz. Craftsman. Direkt şurada. Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna gelelim. Lütfen aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Ve charttaki abone like sayımını yapın lütfen. Bay bay.